Vamberi Efendi, Vamberi Efendi. Ahmet Paşa bize her şeyi anlattı.
Hünkârım, ben Sabahattin Efendi'nin yanına yeni malumatlar edinmek için gitmiştim.
Ahmet Paşa'ya bize suikast tertip edileceğini söylemişsiniz.
Yeni işittim. İlk fırsatta da söyledim hünkârım.
Sabahattin Efendi ile Papken arasındaki bağı da anlatmışsınız.
Anlattım.
Biz de Papken'in yerine Ahmet Paşa'yı gönderdik Sabahattin Efendi'ye. Size güvenerek. Sabahattin Efendi Papken'i tanımıyormuş.
T- tanımıyor hünkârım. Tanımıyor.
Eğer Sabahattin Efendi Ahmet Paşa'yı tanırsa, o vakit sizi tanımam Vamberi Efendi. Size itimat edip tertip yaptık. Sabahattin Efendi'nin Papken'den muradı neymiş? Bunu öğreneceğiz. Sizi de bu tertip bitene kadar oda hapsinde tutacağız Vamberi Efendi. Kimseyle görüşmeyeceksiniz. Ancak tertibimiz bittiği vakit odadan çıkacaksınız.
Hiç mühim değil hünkârım. Tertibiniz neyse kabulümdür.
Ahmet Paşa ile yapacağımız tertip, Jön Türklerin bütün iç yüzünü ortaya çıkaracak.